Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün sizinle yeni bir ürünün incelemesi yapacağız. Yani açıkçası bu ürün Türkiye'de satışta değil. E, bu ürün özelinde söylüyorsak yani bu ürün Türkiye'ye gelir mi satış için gelmez. Çünkü bu ürün şu anda ben e, yani Eylül ayındayız. on üç ay evvel tanıtılan bir telefon yani. iki bin yirmi üçün Ağustos ayında tanıtıldı N üç Flip serisi arkadaşlar. E, ve baktığınızda yani telefon yani geçen sene eğer bu videoyu çekiyor olsaydık inanılmaz muhteşem falan filan derdik ama şimdi bu sene tabii ki çok bundan çok daha büyük ikinci ekranı olan telefonlarla tanıştık. Bununla beraber hem daha büyük ekran hem de daha fazla kullanılabilirlik sunan telefonlarla tanıştık. O yüzden ya bu telefonu bu yıl incelemek bence bu telefona biraz haksızlık ama önümüzdeki dönemde bence hani benim anladığım kadarıyla Oppo mutlaka mutlaka bu tarz telefonları da Türkiye'de satışa sunmak istiyor da ben de ondan dolayı incelemek isterim. Şimdi geçtiğimiz günlerde Oppo'nun işte Türkiye distribütörü sevgili Aydın Mıstaçoğlu ile Aydın abiyle otururken e, onda da bunun abisi diyebileceğimiz Flip serisi değil, e, Find N üç serisi vardı. Sağ olsun verdi telefonu da al Volkan'cığım incele dedi ama <laughs> al kullan demedi yani. Kullan diyebilirdi aslında biliyor musun Aydın abi, ama kullan demedi. Tamam eyvallah, bir şey söylemiyoruz. Ee, ama telefon dediğim gibi orada da inceledim. Asıl bu olayın bombası yani Find N üç abi. Ama Flip serisine baktığımız zaman da bence yine yani bir yıl önceki telefon olsa bile arkadaşlar bence oldukça başarılı bir telefon. Özellikle mesela MediaTek dokuz bin iki yüzde gelmesi falan filan oldukça özel. Bununla beraber birçok Flip telefonda görmediğimiz telefoto kamerada arkadaşlar bu telefona entegre edilmiş bir şekilde geliyor. Zaten bunları hem göstereceğim hem de videonun sonunda arkadaşlar bu telefonla çektiğim örnek görselleri sizlerle paylaşacağım. Zaten kendiniz değerlendirirsiniz özellikle kamera tarafını. Oppo zaten her zaman arkadaşlar kamera tarafını iddialı olmuştu. Bu telefonda çok ama çok iddialı, bunu baştan söyleyelim. Şimdi benim genel kullanıcı deneyimim şu telefonla ilgili budur. Ben açıkçası pil tarafında hani özellikle bu Flip telefonlarla ilgili en merak edilen şeylerden bir tanesi pil tarafı. Şimdi standart bir kullanıcıysanız yani mesela benim gibi bir insan değilsiniz. Şimdi benim çok fazla Instagram'da işim oluyor. Ben çok fazla video editlemek zorunda kalıyorum. Gün içinde bazen bir tane bazen iki tane Reels yap, bunları çekip editlemek ihtiyacı hissediyorum. Yani benim için açıkçası bu telefonun pili yeterli değil ama standart bir kullanıcıysanız yani gün içinde çok fazla dediğim gibi yani saatlerce Instagram'da falan filan takılmıyorsanız, standart bir kullanıcıysanız kesinlikle ama kesinlikle bu telefonun pil performansı size yetecektir. Özellikle dışarıdaki ekranı da var. Dışarıdaki ekranın tüm üçüncü parti uygulamaları izin vermiyor. Zaten göstereceğim ama e, belli oranda da verse de arkadaşlar gayet yeterli bir performans burada ortaya konuluyor diyebilirim. Yani telefonun tüm kapağını açmadan da bazı işlemleri de bu, özellikle WhatsApp ve maillerinize buradan bakabiliyorsunuz. Bence bu çok değerli ve çok özel olmuş. Bunu açıkçası belirtelim. Bundan dolayı da pil tarafına yani sürekli olarak kapağı açıp kapatmadığınızdan dolayı da dış ekranı kullandığınızdan dolayı pil tarafına gerçekten de oldukça performanslı olabiliyor ama dediğim gibi çok çok benim gibi bir insansanız yani pil muhtemelen yetmeyecektir. Ama pil tarafında dediğim gibi standart bir kullanıcı asla sorun yaşamayacağını söyleyebilirim. Şimdi bu tarz telefonlar açıkçası çok erkekler için bile soruyorsanız erkekler için de tabii kullanabilirler ama yani bu telefonda şöyle bir Abi şöyle yapıyorsun, bir havası var. Tamam, ben bunu böyle açarken şöyle açıyorum. Bir de açarken tabii böyle açıyoruz. Bu şekilde açıyoruz abi. Menteşe inanılmaz sağlam. Bunu baştan söyleyelim. Yani bu olay yani Oppo'da ilk nesil Find N'den beri arkadaşlar böyle yani. Onlar ta o zamanlardan bunu açmışlar. Zaten göstereceğim. Oluk tarafındaki performansını falan filan da göstereceğim. Özellikle bir içerik izlerken. Eğer Oppo Türkiye yani Find N Flip serisini öyle söyleyeyim. E, Flip serisini Türkiye'ye getirmeyi düşünüyorsa bence bir an evvel getirmesi lazım. Çünkü diğer markaların da Flip serilerinin Türkiye'de satışa sunmaya hazırlandıklarını biliyoruz. Eğer belli bir adette de olsa bu telefon Türkiye'ye gelirse, bana sorarsanız doğru bir fiyatlandırmayla da gelirse kesinlikle ama kesinlikle peynir ekmek gibi satar. Özellikle kadınların, ki eşim mesela bu telefonu gördü ve deli oldu. Dediğim gibi kadınların mükemmel bir tercihi arkadaşlar bu tarz telefonlar olabiliyor. Özellikle arkasında Oppo gibi bir marka varsa da insanlar güvenerek bu telefonları satın alabilirler. Şimdi ne yapalım? Kamerayı yukarı koyalım ve bu telefonun hem şu ekranını gösterelim, hem iç ekranını gösterelim, hem tasarımını biraz gösterelim. Daha sonra videonun sonunda arkadaşlar bu telefonla çektiğim örnek görselleri ve videoları sizlerle paylaşacağım. Tabii ki her zaman gibi takdiri sizlere bırakacağım. Hadi gelin telefonun hem arayüzüne hem de ekranlarına yakından bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bakın şöyle söyleyelim. Yani burada e, katlanabilirlik izi, bak abi tam şurada. Özellikle bir şey izlerken bu katlanabilirliğin tamamen ve tamamen yok olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Yani Oppo bu konuda hep çok başarılıydı. Bu telefonda da gayet başarılı. Şu anda da gördüğünüz gibi abi. Bakar mısınız? Mesela katlanabilirlik iz tarafında, yani özellikle içerik izlerken kesinlikle ama kesinlikle bir e, katlanabilirlik iziyle çok fazla sizi rahatsız etmiyor. Ka- karşı karşıya kalmıyorsunuz. Burada bence bu telefonun en güzel özelliklerinden bir tanesi kesinlikle ama kesinlikle bu. Öncelikle kafanızdaki bu soruyu cevaplayalım. Çünkü dediğim gibi içerik izlerken burada bir katlanma, katlanma izi var mı diye soruyorsunuz. Bence yani Samsung'un telefonlarını açıkçası incelemiştim. Yani onlara göre hatta son neslinden bile daha az katlanabilirlik bir yüzey bizlere bırakıyor ki bu telefonun yenisi de geldiğinde bundan çok daha fazlasını herhalde bize sunacaktır diye düşünüyorum. Bakar mısınız abi? Yani şu anda katlanabilirlik tarafında çok ama çok iyi. İz tarafında herhangi bir sorunla karşı karşıya kalmıyorsunuz. Bunu en azından söyleyeyim. Bu arada tabii ki telefona baktığımız zaman buradaki ekran altı nokta sekiz inç boyutunda bir ekran ve iki bin beş yüz yirmiye bin seksen piksel çözünürlüğe sahip. Tabii ki bir AMOLED ekran arkadaşlar. Bu arada ekranla ilgili şunu söyleyeceğim. Yani bakar mısınız? Ya bu böyle şey bir ekran değil, kötü bir ekran değil arkadaşlar. Böyle plastik tırnağınızı batırdığınızda içine giren falan filan bir ekran değil. Hakikaten de oldukça güzel yapmışlar bu anlamda. Yani hatta şöyle sesini dinleteyim size. Bayağı arkadaşlar gerçekten de ses geliyor yani cam sesi gibi bir ses geliyor. Çok ama çok iyi yapmışlar. Ekran dediğim gibi oldukça başarılı. Bununla beraber dış ekrana dersiniz hemen şöyle bakalım. Keşke bunu kapattığım zaman dış ekranda değil mi bu çalışmaya devam etseydi diye insan açıkçası düşünmüyor da değil. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın kilitli. Hemen iki kere tıklıyorum. Şu anda direkt olarak yüzümü tanıdı arkadaşlar kameradan ve buradan açıldı. Şimdi zaten burada bunu görebiliyoruz. Bakın burada da bunu çaldığını görebiliyoruz ama devam etmek için arkadaşlar tabii kapı açın diyor. Şimdi burada şunu gösteriyorum. Hemen yukarıdan çekiyorum bakın arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde bildirim ekranı aşağıya geliyor. Buradan bildirimlerimizi ayarlama imkanına sahibiz. Bunu sola doğru çektiğimiz zaman bakın burada farklı Var. Şimdi mesela burada kamerayı açtığımız zaman şu anda gördüğünüz gibi direkt olarak buradan kamera açılıyor ve arka kameralar olduğu için de bayağı arka kameradan hangi performansı almak istiyorsanız o performansı buradan alabiliyorsunuz. Onu söyleyelim ve tek yemede de muhteşem fotoğraflar çekebiliyorsunuz burada tabii ki arka kamera olduğu için. Hava durumunu arkadaşlar burada bizlere sunmuşlar. Bu da bence güzel. Bununla beraber Gmail uygulamasını da buradan kullanma imkanını arkadaşlar, hatta şöyle hemen açalım. Buradan dediğim gibi kullanma imkanına sahibiz. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi maillerimizi buradan kontrol edebiliyoruz. Bunu baştan söyleyelim. Bununla beraber Google Maps'te yine küçük ekranda çalışıyor ki bence kesinlikle ama kesinlikle mükemmel bir detay. WhatsApp çalışıyor mu? Evet arkadaşlar, WhatsApp da buradan çalışıyor. Ama mesela WhatsApp'a girip eğer bir şey yazmak istediğimizde klavyenin henüz burada desteklenmez. Zaten klavye desteklenmez burada. Klavyenin desteklenmediğini söylüyor ama eğer istersek yani karşı tarafa en azından sesli mesaj bu şekilde gönderme imkanına sahibiz. Onu da söyleyelim. Yani klavyede yazı yazamasak bile küçük ekrandan sesli mesaj gönderebiliyoruz. Bunu baştan söyleyelim. Tabii ki buradan Twitter'a da ulaşabiliyoruz. Keşke böyle daha fazla uygulama burada olsaydı ama Twitter var. Bununla beraber tabii ki TikTok'ta burada gördüğünüz gibi TikTok'u da buradan rahat bir şekilde kullanma imkanına sahibiz. Google fotoğraflar burada ve bununla beraber arkadaşlar gelen mesajları da yine buradan okuma imkanına sahibiz. Gördüğünüz gibi mesajlarımız da geldi. Dilerseniz de buradan bir mesaj yapabiliriz ama klavyeniz henüz kapak ekranı çalışmadığından dolayı arkadaşlar buradan mesajda gönderme imkanı sahip değiliz. Şimdi bu ekranı nasıl özelleştiriyoruz açıkçası onu göstermek lazım burada. Hemen arkadaşlar şöyle açalım. Hatta şunu da durduralım. Ve bakın buradan açtım. Hemen buradan abi ayarlara giriyorum. Ayarlara girdiğimiz zaman arkadaşlar bakın burada katlanabilir özellikler adı verilen bir özellik çeşidi var. Hemen bakıyorum abi, bakın kapak ekran stili diye bir stil var. Burada burada dilediğiniz zaman arkadaki kapak ekranını değiştirme imkanına sahipsiniz. Mesela bunu dilerseniz direkt bunu olarak bunu tercih edebiliriz. Şu anda gördüğünüz gibi mesela bunu uygula dediğim zaman hatta hemen bakın kapağı kapatalım. Bakın gördüğünüz gibi mesela böyle komik bir açıkçası bir kardeşimiz de geldi. Burada farklı farklı hareketler yapıyor. Bu da bence gayet güzel düşünülmüş ayrıntılardan bir tanesi. Biz tabii devam edelim. Bununla beraber arkadaşlar hemen şöyle göstereyim. Bakın mini uygulamalar var. Bu mini uygulamalar dediğim şey de az önce gösterdiğim şey. Bakın burada yani kapak ekranında hangi uygulamalar olması gerektiğine buradan kendiniz karar verebiliyorsunuz. Atıyorum bunu istemiyorsunuz. Buradan silebiliyorsunuz. Ama burada maalesef hala mesela Instagram yok. Instagram'ın ya da Facebook'un mutlaka mutlaka burada yer alması lazım. Yani kapak ekranında arkadaşlar şu anda sizin de gördüğünüz üzere WhatsApp varken, Twitter varken, TikTok varken yani Instagram'ın falan olmaması da bence doğru bir yaklaşım değil. Bunu baştan söyleyelim. Bu da bence en önemli detaylardan bir tanesi. Yani bu kapak ekranı gerçekten de oldukça iyi kullanılabiliyor ama bundan daha fazla sunulabilir mi? Bence bundan daha fazla sunulabilir. Bu arada burada da arkadaşlar farklı farklı bildirimleri görme imkanı da sahibiz ve bildirimlerimizi dilerseniz de buradan silebiliyoruz. Açıkçası benim telefonla ilgili göstermek istediğim, yani çok dediğim gibi anlatmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yani bir yıllık bir telefon ama bu telefonun gelecekte bize de neler sunamayacağını söyleyeyim. Gelecekte bence çok daha fazla mini uygulama bizlere sunulacaktır. Bununla beraber bence kesinlikle ama kesinlikle ki şu anda bile çok iyi ama menteşe sisteminin bence bir tık daha da iyileştirilerek yeni versiyonun geleceğini düşünüyorum. Oppo yine bizi şaşırtmaya devam edecektir. Son dönemde flip telefonlar tabii ki birçok insan tarafından da tercih edilmeye başladı. Burada da bu telefon hakikaten abi Çok ama çok iyi bir şekilde çalışıyor. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Telefonumuzu açalım ve bu telefonda abi çektiğimiz mesela örnek görseller var. Dilerseniz bakın abi, bakar mısın abi? Hasselblad tabii ki markasıyla da beraber mükemmel fotoğraflara imza atabiliyoruz. Peki bu telefonla nasıl fotoğraflar çekmişiz, buna bakalım ve daha sonra yorumlarınızı video altında sizlerden bekliyorum. Benim şimdilik aktaracağım şeyler bu kadar. Sizleri seviyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Oppo'nun da yeni telefonlarını heyecanla bekliyoruz. Ve tabii ki kısa bir süre sonra da arkadaşlar söz veriyorum, Oppo Find X yedi Ultra'nın da detaylı bir incelemesini sizlerle paylaşacağım.
I'm a I'm a I'm a
I'm a
I'm a
I'm a